Türkiye uzunca bir zamandır milliyetçiliğin formları üzerine bir mücadele alanına dönüştü. Hem seküler milliyetçiler hem de muhafazakar milliyetçiler Türkiye'de iktidar alanlarını kapma adına, iktidarda daha görünür olma adına ve haliyle de sokağa organize etme becerisini kullanma anlamında bir mücadele içerisindeler. Geçtiğimiz aylarda İzmir'de Despina Vanda konseri oldu biliyorsunuz. Bu konser sonrası kullanılan söylem e, Yunan, Rum ve er, orada Ermeni yoktu ama Türkiye'de genelde Yunan, Rum ve Ermeni karşıtlığı üzerinden kurulan milliyetçilik e, seküler milliyetçiliğin e, tabanını konsolide eder. Çünkü bunlar Cumhuriyet'in kurucu iradesine vurgu yaparlar. Uluslar, iki ulus arasında ya da birden çok ulus arasındaki mücadele Türkiye'de seküler milliyetçiliğin kendi teorik zeminini oluşturmak üzere kurduğu bir bağlam. Hemen sonrasında da e, çeşitli Kürtçe müziklerle halay çeken insanların gözaltına alındığına şahit olduk. Bu da Türkiye'de e, mukaddesatçı, muhafazakar milliyetçilerin kendi tabanlarını motive etme anlamında bir hamlesiydi. Çünkü Türkiye'de e, Kürt kimliği karşıtlığı üzerine kurulan milliyetçilik genelde e, Türkiye toplumunu, Türk, Türk kimliğini ümmetin merkezi bir figürü olarak yerleştirip e, bunun dışındaki bütün kimlikleri Türk kimliğinin etrafında örgütlemeyle alakalı bir şeyleri var, bir iddiaları, teorileri var. Haliyle ne zaman Kürt meselesi, Kürt kimliğiyle ilgili bir vurgu olsa hemen ümmet kavramı devreye giriyor e, ve sanki ümmete karşı bir hamle yapılıyormuş gibi gösteriliyor. Haliyle burada e, muhafazakar, mukaddesatçı milliyetçiliğin tabanını konsolide ettiği, motive ettiği gibi bir gerçeklikle karşılaşıyoruz. Bu anlamıyla bu bir iktidar mücadelesi, uzun zamandır süren bir mücadele. Türkiye'de seküler milliyetçiler mi iktidarda olacak, muhafazakar milliyetçiler mi? İkisi de kendi tabanlarını e, motive etmek için, konsolide etmek için çeşitli bu, bu tarz eylemleri, bu tarz olayları kullanıyorlar. E, bakalım önümüzdeki günlerde nasıl hamleler ortaya çıkacak.